insanlar.
Şimdi bununla alakalı
Biz elektrik suyumuzu kestirmiyoruz diyorlar.
Abla bir dakika, ben şöyle bir geçeyim ya.
Siz de bu arkadaşlara yardımcı olacak ya.
mecbur yapıyoruz. Mecbur.
Ben geçeyim bir dakika abi, bir dakika.
Abi mecbursa yani vatandaş burada abi o zaman yani.
Hayır, biz tedbir amaçlı mecbur yapıyoruz.
Görev kağıdı,
Tamam tedbir bak.
Abi bak şimdi tedbir
görev kağıdı ve
Bu bayanlar şu an bak arkadaşlar da çekiyor.
amaçlı diyorsun da. Bak.
Yani
ellerinde yazı var mı?
Çeksinler, burada oturan insanlar var.
ha, problem yok abi, ben ben inan sizle alakalı hiçbir problemimiz yok.
Yaşamsal.
Sizden Allah razı olsun.
Sen bizim gözünü
Sizde yana bir sıkıntı yok
Ha, aynen.
biliyoruz, tamam, anlıyorum, anlıyorum.
abi. Belediyeyle siz misiniz?
Bu
Ama şöyle bir şey.
Bakın
arkadaşlarla da problem yok.
Biliyorum,
burada
Yukarıdakilerle problemimiz var abi.
biliyorum.
yaşamsal bir faaliyet var.
Bunu bunların da zaten bir şeyi yok.
Bu insanları burada
Aynen.
Bu adamların da bir şeyi yok.
çıkaramazsınız, kesemezsiniz. Bu insanlar elektriksiz, susuz, doğalgazsız ne yapsın?
Peki bir şey söyleyeceğim. Onlar da devlet görevlisi, siz de ben soruyorum abi. Devletin asli görevi vatandaşın sağlık, barınma, yaşam hakkını korumaksa. Ben bırakmıyorum abi evimi ya.
Bununla alakalı tamam, bununla alakalı şimdi belediye görevlileriyle görüşün, kimin sağlıkla ilgili bir problem varsa çözüm bulurlar.
Abi sağlığı buradan geldikleri için bozuldu.
Tamam, anlatırım.
Yani yoksa ben...
Ya abi sen şimdi ben sana söyleyeyim.
Ona, ona girmiyorum.
Sen evin var.
Bak şimdi bir şey değil. Bak ben şunu anlat.
Burada annem var, babam var.
Bak bir şey diyeceğim.
Elektriğini şimdi kestiler.
Şimdi, şimdi biz seninle ilk defa karşı karşıya kalıyoruz.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Biz seninle ilk defa karşı karşıya geldik.
Tamam.
Evet.
Anam kurban olayım bak. Sen hasta hastasın.
Ben kağıda bağlıyım.
Ee, şimdi hangi daire seninki?
Getireyim raporlarımı.
Hangi daire seninki?
Biz bu arkadaşla muhatap olacağız.